Efendim 14 Mayıs tarihine de sayılı günler kalmışken gözler İletişim Başkanlığı'na çevrilmiş durumda. Şubat 2022 yılında 50,2 milyon Türk lirası harcayan İletişim Başkanlığı'nın Türkiye'nin seçim atmosferine girdiği bu süreçte Şubat 2023'te ise tam 188,8 milyon Türk lirası harcadığı ortaya çıktı. Cumhurbaşkanlığı'na bağlı İletişim Başkanlığı'nın seçim sürecinde de dolaylı olarak müdahil olduğunu belirten muhalefet bu duruma oldukça tepkili.
Fahrettin Bey var mı? Ah, keşke onu da buraya koysaydınız. Bu tür şeyler, canlı bağlantılar önemli.
Seçim yaklaştı. İletişim Başkanlığı'nın bütçesi katlandı.
Kuşkusuz bu siyasal gerçeklik.
İletişim Başkanlığı 14 Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlere sayılı günler kala yine gözlerin çevrildiği adres oldu. Tartışmaların göbeğindeki başkanlık sosyal medya üzerinden muhalefet aleyhine yürütülen ve çoğu zaman tehdit, hakaret ve iftira içeren hemen her kampanyanın ardından akıllara geldi.
Aslında biz bu İletişim Başkanlığı'nı daha önce de izlemiştik. Bu vitaminsiz Goebbels bunları bir defa yapmıyordu. Yeni ekonomi modeli dediler, işsizlik fırladı. Enflasyonla topyekün mücadele dediler, enflasyon uçtu. Türkiye yüzyılı dediler, şimdi asrın felaketini konuşuyorlar.
Sosyal medya trollerini fonladığı iddia edilen İletişim Başkanlığı'nın 2023 yılının ilk iki ayında yaptığı harcamalarda dikkat çekti. 2022 yılının Ocak ayında 52 milyon TL harcayan İletişim Başkanlığı, 2023 yılının Ocak ayında 44 milyon 331 bin TL harcadı.
Gözüme saray hükümetinin propaganda aygıtı olan İletişim Başkanlığı'nın binasını kestirdim. Aramızda kalsın. İktidarımızda devlet hiçbir siyasi partinin propagandasına alet olamayacağı için o ucube propaganda aygıtına da ihtiyaç kalmayacak.
İletişim Başkanlığı'nın Şubat 2022'de 50 milyon 415 bin TL olan harcama tutarı Şubat 2023'te ise 188 milyon 810 bin TL'ye fırladı. Başkanlığın harcamasındaki artış %274 olarak kaydedildi. 2 ayda toplam harcama 233,1 milyon TL'ye ulaştı. Başkanlık 2023'ün ilk iki ayında harcadığı para itibarıyla genel bütçe kapsamındaki 10 idareyi geride bıraktı. Başkanlığın harcama olarak geride bıraktığı idareler arasında İklim Değişikliği Başkanlığı, AB Başkanlığı ve Devlet Arşivleri Başkanlığı da yer aldı. 2019 yılında 344 milyon 531 milyon TL bütçe alan İletişim Başkanlığı'na 2023 yılı için 1,6 milyar TL bütçe verilmesi de tartışmaları alevlendirmişti.